M P T'ye baksanıza çok sade duruyor ve silahta böyle bir şey gidip gidip geliyor gibi hissediyorum ama gel bakalım. Ben göstermeyeceğim bunlara. Hadi kahraman. Oo, iki kişiyi indirdik şimdiden. Güzel aslında yani, böyle çok da kötü değil.
Zula kazandı.
Bu arada ilk elimizi aldık. Bak buradakini de öldürdüler. Ben bir arkaya gitmek istiyorum derken şuradan birisi çıksa. Hmm, burada birisi var. O bombayı yedi. Helal. Demek buraya saklanmış o küçük arkadaş. Kelimiz gitti.
Zula kazandı.
Sağlık olsun. Ben şimdi bir Kar doksan sekiz denemek istiyorum. Videoya biraz fokus olduğum için ee, pek konuşmak istemiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Bir deneyelim ya, böyle bir seri güzel olsa, güzel oldu aslında. Battle Royale serisi de gelecekti. Maalesef ki ee, söyleyeceğim neden çekmiyorum o videoları. Çok sıkıntılı oluyor. Bazen oyun kasıyor. Adamı vuramıyorum. Pusucular oluyor ve video kendi kendine durdurduğu için yani onları bir ayarlamam gerekiyor. Oo. Bir el verdik arkadaşlar, sıkıntı olmaz.
Bomba bölgelerini koru.
Da ben silah normalde A P'yi kullanınca böyle dürbün çok büyük olduğu için kullanmıyorum. Ona, onun yerine başka bir dürbün koyuyorum da çok büyük gözüküyor. Çok rahatsız edici oldu aslında. Neyse hemen bir şuradan başlayalım derken birisi geldi üstümüze doğru. Hemen bir geri kaçalım. O sen öldün. Lan vursana, bizim adam orada duruyor, bir şey yapmıyor ya. Ya vursana kardeşim, bak ne bekliyorsun? Helal olsun sana. Bir tane kaçtı, onun farkındayım. Helal kahraman. Burada gelecek. Kaçtı o sanki. Onu da vurduk. Güzel indirdik arkadaşlar.
Zula kazandı.
Diğer M dört yüz altmış sekiz ile oynamak istiyorum. Diğer bir M dört olacağım arkadaşlar. Şuradan hemen bir geldik. Oo, mermi içinden geçti arkadaşlar. Sen geldin bir. Böyle bombamızı atalım. Oo, birisi rushlamış ya. Kahraman onu indirirse ne güzel olur. doksan üçler böyle de güzelmiş aslında.
Bunu da indirdik. Bir T K atmamız yok mu peki? Sen de gel.
Bomba kuruldu.
M dört de böyle eskiden böyle çok sevilen bir silahtı arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Halen seviliyor. Kelebek de bu desen kalmış. Ben bunları hızlı videoya girim diye çıkarmayı unutmuşum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. M dört eskiden çok fazla kullanılan bir silahtı. Ta ki oyunun metası M P T ve e, A U G üzerine kurulu olana kadar. Mesela buna artı altı basıyor, insana otuz altı hasar oluyor. Ama ben yine de seviyorum arkadaşlar bu silahla sıkmayı. Kafaya tek atıyor mesela. Çok hoş kafaya tek atması var. Ya diğer silahlarda kafaya tek atmıyor mu diyeceksiniz ama diğer silahlar da atıyor. Gel sen de. Sen orada pusmazsın diye düşünmüştüm. Sen de geldin. Yerimizi değiştirdik ve öldürdük arkadaşlar.
Zula kazandı.
ona iki oynuyoruz. Çok güzel bir oyun sergiledim sizlere karşı. Umarım halen böyle devam ederiz.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar yani el gitti. M P T'mizi çekip ilk killimizi aldık. Sen de geldin. Güzel bir karmaşa yaşandı orada ama. Ne yapıyorsun sen? Bu buralara yakın oynuyor. Bombayı sektirip atarsak. Adam B'ye gelmiş. B'den pek bir şey yapabileceğini söyleyemem. B bizim adam indirdi.
Zula kazandı.
Bu kalbi de size veriyorum arkadaşlar.
Devre.
<laughs> Size armağan ettim.
Roller değişiyor.
Hala on üçe dört oynuyoruz. İki takımın da en iyi K D oranına sahip olan kişi benim.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi bir A W P çekelim arkadaşlar. Hemen bir seri bir B rush yaparsak alacak gibi alacağımızı söyleyebilirim. Bak bloklandı. Yapamayacağız şimdi. O bir saniyenin ne kadar çok önemi olduğunu sonra size söyleyeceğim. Bir tane bombamı yedi. Bloklanmasaydım bu bombayı ölmüştü arkadaşlar o arkadaş.
Patlat.
Çevirmemiz lazım. Onun için adam düşürerek girmemiz lazım belirli bir yerlere. Zaten takımı görüyorsunuz. Ee, kendi hallerinde oynamaya çalışıyorlar. İnsanları küçümsemek gibi bir niyetim yok. Oradan beni vuran bir adam vardı az önce. Buradan çıkarsa öldürecektim fakat çıkmadı. Bombayı tavandan sektirip atacağım aşağı doğru. Oo, iki kişi oturdu. Bak bu taktik size uygular. Şimdi bombayı sektirip atarsanız merdivenin şurasına düşecek. Ama bombayı eğer buradan sektirip atarsanız kapının tam önüne düşüyor. Bu ikili bombaya yakışan bir T K var bence sizce. Açık ver. Ver aşağıya.
Ya olmadı ki. Bombayı eğer kurmamız lazım. Eğer kurarsam iyi oluyor.
Bomba kuruldu.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Maç çok fazla uzadı. Artık bunun bir şeyi olmalı yani. Maçı bitirmek lazım. yirmi dört kere almak da zorlayıcı aslında bir ee, zorluyor insanı bir saatten sonra. Girdik, girdik hemen buraya. Helal T-Rex. Sen de geldin. Buradan bir B dönebilirim. Helal bizim takıma. Bombayı hızlı kuruyoruz zaten.
Bomba kuruldu.
Kurduk. Şu kendi base'ine gidiyordu sanırım. Kendi base'inde patlıyor aynen. Helal be.
Zula kazandın.
Ve maç bitti. Birinci olarak tamamladık. Bu video bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.